Abi bir tane iki kilo bir tane bir kilo. Allah'ın alıyor almaya. Abi.
Hadi usta. Aç kendini ama.
Aç abi abi. Oldu abi doldur abi. Baba burası. Balıkçılar burada balıkçılar. Al altı yedi abi.
Bu çeşit terazi. Bu iki. Buyurun. Evet sırayla abi sırayı alayım ben sizi böyle. Sırayla.
50 liraya hamsi. 50 liraya hamsi.
Kimse yok abla.
Abi müsait bir zaman. Var. Hiç yok. Yok bitti.
Aa yok.
Geçen gün var dedin. Herkese var, herkese var.
İstanbul kıyılarına yağan kar yağışı eee hamsiyi ses yapmış bulunmakta. Biz de onun şu an Bodrum Planlı Mehmet'le beraber mutluluğunu yaşıyoruz. Gördüğünüz gibi ilgi muazzam bir ilgi var hamsiye karşı. Yani 50 lira hamsi şu an bu bedava. Yani sigara şu an 60 lira dayanmış bulun, dayanmış bulunmakta. Yani 50 lira hamsi bedava yani. Yok yani öyle şey fiyat olamaz yani. Zor ucuz abi. 120 lira 150 TL hamsi vardı. Fiyat şu an bugün yaşanmakta. 50 liraya hamsi bedava.
Abi düştü. Pardon ben böyle geçebilirim. 50 liraya.
Kaç abi? İki tane iki.
Bir saniye.